Adım Ethem Çim. 8 yaşında babam öldü. Ondan sonra yalnız kaldım. Annemle üç kardeş köyde uğraştık, didindik. Köy işlerinden uğraştık. Çobanlık yaptım, davar güttüm.
Oo.
Kaç sene davar güttüm. Ondan sonra İstanbul'a işe gittim. İstanbul'larda çalıştık. Elin kahrını çektik. Bu yaşa kadar sağ olsun çalıştık, çabaladık. Şimdi işte köylerde uğraşıyoruz. Bahçeye falan gidiyorum. Bahçelerde ufak tefek bir işle yapıyorum. Domates diktim, biber diktim, kabak diktim. Damgacıoğlu sülalesinden,
Damgacı gel, damgacı.
Damgacı sülalesinden
Ha.
babam üç kardeş. Ali amcam ve Seyit amcam vardı. Babamın adı Veli. Benim dört tane çocuğum var.
Oo.
Üçü kız, biri oğlan.
Ha.
Oğlan emekli, ötekiler de hala çalışıyorlar. Böyle köyümüzün işi böyle.